Eğer online olarak arkadaşlarınızla oyun oynamayı seviyorsanız karşı tarafla rahatça iletişim kurabilmek için muhakkak düzgün ses veren bir mikrofona ihtiyacınız var. Ama sadece Discord üzerinden iyi bir ses iletilmesi ise uygun fiyata alabileceğiniz pek çok alternatif var piyasada, ancak mikrofonu yayınlarınız veya işte podcastleriniz gibi daha profesyonel amaçlar için kullanacaksınız. İşi tabii ki daha profesyonel bir seviyeye taşımak gerekiyor ve bu noktada işler biraz karışıyor. Çünkü işin içine polar paternler, işte X L R kablolar, preamplifikatörler gibi karmaşık terimler giriyor. Bu da çoğu bilmeyen insan için zahmetli ve planlama gerektiren bir kurulum ve kullanım süreci anlamına geliyor. İşte tam da bu noktada devreye giren SteelSeries'in yeni Alias Pro modeli e, mikrofonu tüm bu karmaşık süreci fazlasıyla basitleştiren bir çözüm oluyor. Alias Pro, SteelSeries'in mikrofon pazarına girdiği ilk ürünlerden biri aslında. Geçtiğimiz sene marka Alias Pro dışında bir de standart versiyon olan Alias'ı piyasaya sürmüştü. Ancak küçük kardeşinden farklı olarak Pro versiyonu X L R bağlantısı ve yanında gelen şu küçük yayın mikseriyle beraber daha çok profesyonel kullanıcılara hitap eder hale gelmiş durumda. İster bir podcast yayıncısı olun veya ister farklı yayınlar yapıyor olun, Alias Pro her işinize görecek bir mikrofon. Özellikle dediğim gibi yayıncıysanız, YouTube üzerinden de yayın yapıyorsanız. Öncelikle Alias Pro ihtiyacınız olan her şeyi barındıran büyük bir kutuda geliyor. İçinden mikrofonun ve yayın mikserinin kendisi dışında iki adet U S B C'den U S B A'ya bağlantı kablosu, bir X L R kablosu, ShockMount aparatlı bir mikrofon standı ve boom kolu apar- bağlantı aparatı çıkıyor. Tasarımsal açıdan baktığımızda mikrofon diğer X L R mikrofonlara kıyasla oldukça hoş görünüyor baktığınızda. Bunu dememin sebebi X L R mikrofonların genel, genelde görsellikten çok kullanışlı olmalarıyla öne çıkması. Yani çoğunlukla daha düz bir tasarım dili kullanıyorlar ancak içerik oluşturucular için artık ses kalitesi kadar görsellik de önemli. Masaya koyduğunuzda kendini gösteren bir cihaz arıyor insanlar. Böylece Alias Pro kendine özgü tasarımıyla bir adım öne çıkan modellerden biri. Koyu gri renkteki kumaş kaplaması ve kapsül şekliyle oldukça sade ve şık görünüyor. Ön tarafında kauçuk SteelSeries logosu alt tarafta çok güzel görünüyor. Bunun dışında göze çarpan bir şey yok ama zaten tasarımı gerçekten göze çarpıyor. Mikrofonda malzeme olarak yüksek kaliteli metal ve plastik kullanılmış. Ee, elinize aldığınızda, dokunduğunuzda gerçekten sağlam hissettirdiğini söyleyebilirim. Arka kısımda baktığımızda bu arada alt tarafta kauçuk bir maddeden yapılmış ve böylece kaydırmaz tabandan bahsedeyim, yer alıyor burada. Bu anlamda masanıza da rahatlıkla yer alacaktır. Arka tarafa baktığımızda burada X L R bağlantısının mevcut olduğunu görüyoruz. Mikrofon susturma düğmesi, kazanç kadranı gibi tüm kontroller ise yayın mikseri üzerine alınmış durumda. Mikserde de aynı şekilde yüksek kaliteli malzemeler kullanılmış ve masada e, her yere yerleştirebilecek kadar kompakt boyutlarda ve çok da şık görünüyor.
Arkasına baktığımızda burada bütün bağlantıları görüyoruz. Çift bilgisayar kurulumu için iki adet U S B C girişi, X L R bağlantı noktası, bir güç düğmesi ve ses e, izlemesi için üç buçuk milimetrelik bir jack girişi mevcut. Ayrıca hoparlör ve kulaklıklar için genel bir ses çıkışı sağlayan bir başka üç nokta beş milimetrelik e, ses jackı da mikserin sol tarafına konumlandırılmış durumda. Mikserin ön tarafında ise R G B aydınlatmalı bir kazanç ve düz bir ses ayar kadranı var. Bunların altında da yine R G B aydınlatmalı iki büyük düğme bulunuyor. Bunlardan biri mikrofon, diğeri ise ses çıkışını susturmaya yarıyor. Bunların dışında mikserin altında SteelSeries'in yazılımı üzerinden özelleştirilebilen, renk değiştiren bir R G B daha olduğunu söyleyeyim. Bu kısım özellikle güzel görünüyor. Kısacası mikrofon ne kadar sade ise mikser de o kadar gösterişli tasarlamış. Böylece güzel de bir kontrast sağlanmış durumda. Şimdi tasarım detayları bir yana, gelelim mikrofonun bize neler sunduğuna. Önemli kısım burası. AliasPro elli hertz ile yirmi kilohertz arasında frekans tepkisine sahip ve yüksek çözünürlüklü yirmi dört bit ve kırk sekiz kilohertz örnekleme yapabiliyor. Ses basınç seviyesi ise yüz yirmi desibel kadar. Kapsülü rakiplerine göre oldukça büyük. Sizin de gördüğünüz gibi. Elbette boyutunun büyük olması daha iyi ses vereceği anlamına gelmiyor ancak daha fazla yüzey alanına sahip olması sayesinde düşük frekansları daha iyi yakalayabildiğini söyleyebilirim. Bu sayede sese daha fazla hakimiyet kazandırıyor. SteelSeries Alias Pro aslında ilginç bir mikrofon olmuş çünkü bunu niye söylüyorum? X L R mikrofon olmasına rağmen tak çalışır özelliğine sahip olması oldukça göz kamaştırıcı. Kurulum süreci böylece son derece basit. Kutudan çıkan kabloları bağladığınız an çalışmaya başlayabiliyor. Ayrıca X L R bir mikrofon olduğu için elbette bazı avantajlara sahip. X L R sayesinde çok kanallı bir miksere veya donanım tabanlı F X gibi çeşitli profesyonel ekipmanlara bağlayabiliyorsunuz bu cihazı. Yani mikrofonunun, mikrofonundan memnun, mikrofondan memnun kaldığınız takdirde kurulumunuzu zamanla istediğiniz gibi yükseltme, değiştirme şansınız var. X L R olmasının bir diğer avantajı da mikrofonun kendisinde hiçbir işleme yapılmıyor olması. Yani kapsül sesi yakalıyor ve bilgisayarın yorumlaması için yayın mikserini yolluyor. Bu sayede mikrofondan iletilen ses kaliteli bir şekilde ses kaybına uğramadan duyulabiliyor. Ses kalitesine gelirsek Alias Pro'nun fazlasıyla başarılı bir ses sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ek filtreler kullanmadan veya işleme yapmadan bile sesiniz oldukça net bir şekilde iletilebiliyor. Ses daha önce denediğim üst seviye X L R mikrofonlarıyla aynı kalitede, çizgide ve derinlikte olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla.
Bununla beraber SteelSeries'in Alias Pro'yu kondenser tipinde bir mikrofon yapması akıllıca bir seçim olmuş. Bence e, kondenser mikrofonlar genellikle biraz uzak ve boşluklu bir ses verir, biliyorsunuzdur. Ancak bu durum Alias Pro'da yaşanmıyor. Dinamik bir mikrofonun verdiği o güçlü yakınlık hissinin bir kısmını kaybediyor olsanız da geniş bir ses alma açısı kazanıyorsunuz karşılığında ki bu da yayınlar sırasında sağa sola hareket ettir-, ettiğinizde, e, ses kalitesinde düşüş yaşamamanızı engelliyor. Yani sabit bir şekilde mikrofon karşınızdaysa tam olarak mikrofona karşı konuşmak zorunda değilsiniz. Şimdi Alias Pro kutudan çıktığı gibi dediğim gibi harika bir ses kalitesi sunsa da SteelSeries Sonar uygulamasıyla bunu daha da geliştirebilmeniz mümkün. Uygulamanın kullanımı oldukça son derece basit. Eğer bu konularda e, acemiyseniz ön ayarlardan birini seçerek hızlıca seste değişiklik yapabiliyorsunuz. Zaten daha sonra ilerledikçe kendinizi bu anlamları geliştireceksiniz. Hatta ayrıntılı ayar yapmak istiyorsanız arayüz tüm işi kolaylaştırıyor. E, her şeyi tıklayarak ve sürükleyerek e, halledebiliyorsunuz. Bu arada Sonar uygulaması düşündüğünüz gibi basit bir uygulama da değil, onu da söyleyeyim. Ee, örneğin düşük yoğunluk, yoğunluk seviyelerinde Clearcast A I gürültü engelleme özelliğiyle inanılmaz bir iş çıkartıyor. Daha önce Nvidia Broadcast e, kullanmış biri olarak yapabildiklerinin aynı seviyede olduğunu söyleyebilirim neredeyse. Ses kalitesini bozmadan fan ve e, klavye gürültüsü gibi arka plandaki rahatsız edici çoğu sesi başarılı bir şekilde ortadan kaldırabiliyorsunuz bu uygulamada. Ayrıca yine C P U destekli olduğundan çok iyi bir ekran kartına da ihtiyacınız yok, onu da söylemiş olayım. Bunların dışında uygulamadaki ön ayarlar çok iyi yapılandırılmış durumda. Buradaki, burada her bölümde, her bölümün farklı ön ayarlara sahip kendi equalizer'ı mevcut durumda. Mesela oyun bölümünün ön ayarlarında Alan Wake iki ve Call of Duty Modern Warfare üç gibi yeni çıkan oyunları da dahil olmak üzere birçok seçenek mevcut durumda. Bunların hepsini görebilirsiniz. Sohbet ve mikrofon bölümlerinde ise ses rengini değiştiren yayın veya derin ses gibi seçenekler yer alıyor. Unutmadan bu arada uygulamayı kullanmak için illa Alias Pro'ya sahip olmanız e, gerekmiyor. Yani Sonar uygulamasını kullanmak için. Dilerseniz hemen indirip şu an bile kendi mikrofonunuza da ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken sadece bir üyelik oluşturmak. Hepsi bu kadar. Evet, sonuç olarak SteelSeries yine kalitesini konuşturmuş. Özellikle mikrofon segmentinin yeni başlamış olmasıyla beraber gerçekten her şeyi dört dörtlük yapmayı başarmış durumda. Yanında yayın mikseriyle birlikte gelmesi nedeniyle yayıncılar için tavsiye edilebilecek bir çözüm olduğunu net olarak söyleyebilirim. Eğer şu sıralar içeriğinizin kalitesini arttıracak üst düzey bir mikrofon arıyorsanız Alias Pro güzel bir alternatif olacak bence. Ancak şöyle bir sorun var ki fiyatı güncel olarak on dört bin T L dolaylarında. O yüzden satın almadan önce ihtiyacınızı iyi belirlemeniz ve daha uygun fiyatlı seçenekler de, seçenekleri de gözden geçirmeniz bence en doğrusu olacak e, diyebilirim.
Ama dediğim gibi kendi özelinde gerçekten e, başarılı bir mikrofon olmuş. Evet, e, benim söyleyeceklerim bunlar. Sorularınız varsa her zaman olduğu gibi bekliyorum. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.